Bir tek sen aklımda kaldın. Akıncılar ovasından Mürtet dağlarına kadar uzanan bir patika yolda sessiz sedasız yürüyordum. Anadolu'nun bozkırlarını bir baştan bir başa yapayalnız gezerken hayallerimde bir tek sen vardın. Sonra gecenin karanlığı çöküyordu. Etrafım zifiri karanlıktı. Sadece çakal uluma sesleri kulağımda yankı yapıyordu. Bir ara uyanıverdim. Yolcu yolunda gerek dedim ve Kazan çıkışından İstanbul, İstanbul yoluna girdim. Dilovası'ndan ilerlerken bedenim yorgun düşmüştü. Bir de susuzluktan kavruluyordum. Adeta serap görüyordum. Bu meşakkatli yolda amansız bir şekilde yol alırken her şeye rağmen bir tek sen, sadece bir tek sen aklımda kaldın sevgili, bir tek sen.